Hamza Hoca'nın ayrılmasından sonra Murat Başkan'la oturduk, görüştük. Hedeflerimiz doğrultusunda Eyüpspor'da yapmamız gerekenlerin olduğunu ve bu camiada hedefe giden yolda bizim de maksimum katkı verebileceğimizi düşündük. Oturduk, olumlu bir görüşme gerçekleştirdik. Takımla ilgili bilgi alışverişinde bulunduğumuz zaman bizim de hedeflerimize uyuşan bir takım. Geçmişe baktığınız zaman da çok köklü bir geçmişi var Eyüpspor'un. Yani her ne kadar ben daha önce de söyledim, sosyal medyada çok fazla ön plana çıkmasa da bu ülkenin en eski takımlardan, camialardan birisidir. Dolayısıyla sezon başından itibaren konulmuş bir hedef var. Bu hedef doğrultusunda da biz şimdi yeni bir göreve geldik. Daha önce Hamza Hoca, Zafer Hoca elinden gelen gayreti gösterdiler. Onların devrettiği bu bayrağı biz aldık ve biz de bu bayrağı en iyi şekilde taşıyarak sağlıklı bir şekilde Eyüpspor'u limana yanaştırmak istiyoruz. Çok kolay değil işimiz. Tabii ki onu da belirtmek lazım. Çünkü mental anlamda bazı oyuncuların alışkanlıkları var. Bu alışkanlıkları değiştirmemiz gerekiyor. Bugün bizim de üçüncü günümüz. Bu 3 günlük süre içerisinde hakikaten toplantılar, bireysel olarak oyuncularla konuşmak, ekip grup olarak konuşmalar, yaptıkları hataları göstermek, Kocaelispor'u analiz etmek derken bayağı bir yoğun çalışma temposu içerisindeyiz. Bu tempo zaman zaman bizi yorsa da bu tatlı bir yorgunluk olduğunu düşünüyorum bizim için. Biz de bu camiaya inansınlar, bizlere güvensinler. Bu camianın beklentilerini biliyoruz. Biz de bu süreç içerisinde elimizden geleni gayreti göstereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bir kez daha hem Eyüpspor camiası için hem bizler için hayırlı olsun. İnşallah hep beraber mutlu bir şekilde bu aldığımız bu bayrakla sağlıklı bir şekilde, doğru bir şekilde, başarılı bir şekilde limana yanaşırız yani. Yani zor bir maç tabii ki. Kocaelispor'un da mevcut hedefine baktığınız zaman da bu ligde kazanması gereken bir maç. Onlar da bu maçı artık kaybettiği takdirde nelerle karşılaşacaklarını biliyorlar. Dolayısıyla motive olmuş, istekli, coşkulu, arzulu bir Kocaelispor takımı sahada olacaktır. Zaaflarımızdan yararlanmaya çalışacaktır. Biz oyuncularımızla eksiklerimizi gösteriyoruz. Kocaelispor'un son şansı olduğunu da söylüyoruz. Bizim yapmamız gereken şey bir kere pozitif enerjimizi saha içerisine yansıtmaktır. Çok özgüvenli bir şekilde sahaya çıkmaktır. Çünkü son dönemlerde kaybedilmiş puanlardan sonra biraz özgüveni kaybetmiş bir ekiple karşı karşıya olduğumu görüyorum. Biz onlara mental anlamda destek vermeye çalışıyoruz oyuncularımıza.
Bu desteği de saha içerisinde göstereceklerdir. En azından bu 3 günlük süre içerisinde oyuncularımızla konuştuğumuzda biraz daha o şey enerjileri arttığını görüyoruz. Ama tabii bunu sahaya yansıtmak lazım. Zor maç olacak. Kocaelispor'un eksiklerini bugünden itibaren analizleri en iyi şekilde yerine getirmeye, oyuncularımıza anlatmaya başladık. Biz de çıkacağız. Eyüpspor camiasına yakışan, Eyüpspor kulübüne yakışan bir futbol ortaya koyup iyi bir motive olmuş, iyi bir coşkulu bir şekilde oynayan bir futbol oynatmak istiyoruz tabii ki. Bakalım iki takım içerisinde zor bir maç. Biz kazanmak istiyoruz. Bu kazanmak için saha içerisinde ne gerekiyorsa da yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmaz. Tabii ki Kocaelispor'dan sonra şimdi hafta hafta hedefimiz zirve. Zirve nedir? Eyüpspor'un en büyük zirvesi çıkmak. Ama bizim şu andaki kısa hedefimiz ve orta hedef olarak onları benliğimizle mental anlamda yerleştirdik. Ama en kısa süredeki hedef Kocaelispor maçını kazanmak. Kocaelispor maçını kazandığımız zaman bir araya geliriz. Ondan sonra playoff'la ilgili, rakiplerle ilgili analizlerimizi, düşüncemizi paylaşırız. Ama şu anda tabii ki benim geldiğimde hedeflerim belli. Ben kafamda yaşıyorum onu. Neler yapabileceğimi, hedefim ne olduğunu, zirvenin ne olduğunu biliyorum. Ama kısa süre içerisinde bu haftayı iyi bir şekilde geçmek. Ondan sonraki süreçte zaten oturup hep beraber güzel bir söyleşi yaparız yani.